Coinkolik'ten herkese selamlar. Bugün günlerden 26 Ağustos Cuma. Haftanın son gününde sizlerle birlikte 2021 yılında geliştirmeye başlanan ve piyasaya çıkan ilk Move to Earn projesi olan Stepn'ı inceleyeceğiz. Stepn nedir? Yerel token'ı var mıdır? Ne işe yarar gibi konu başlıklarına sizlerle birlikte göz atacağız. Hazırsanız başlayalım. Stepn projesi kripto para dünyasında Play to Earn yani oynadıkça kazan kategorisiyle fitness kategorisini birleştirerek insanların yürüdükçe para kazanmasını sağlayan bir fitness ve kripto para uygulamasıdır. Bu projede kullanıcılar uygulama üzerinden edindikleri ayakkabı NFT'leriyle açık havada yürüyüş yaparak token veya NFT ödülleri kazanabilmekte. 2021 yılının Ağustos ayında Avustralyalı blok zincir girişimcisi Yawn Hong tarafından geliştirilmeye başlanan proje uzun bir geliştirme aşamasından sonra Launchpad programı kapsamında 0,01 dolardan satışa sunulmuş ve kısa sürede popülerlik kazanmıştır. Projenin bir de GMT Token adında yönetişim token'ı bulunmakta. GMT Token'ın açılımı Green Metaverse Token'dır. Toplamda 6 milyar adet arza sahip bu token'ı kazanmak için uygulamada 30. seviye bir ayakkabıya sahip olmak gerekir. Bir yönetişim token'ı olan GMT Token'ın kullanım alanları nelerdir? GMT Token'ın sahip olduğu kullanım alanları 3'e ayrılır. Bunlardan ilki yönetişimdir. Kullanıcıların uygulama üzerinden kilitledikleri tokenlar ve kilitleme süreleriyle doğru orantılı olarak projenin gelişimi hakkında söz hakkı elde etmektedirler. Token'ın ikinci kullanım alanı olarak stake ödülleri gösterilebilir. GMT token stake eden kullanıcılar ödüllerin dağıtımı ve dağıtılan ödüllerden gelir elde edebilmekte. Token'ın son kullanım alanı ise ayakkabı geliştirme aşaması. GMT token'la uygulama içerisinde ayakkabının level'ını yükseltebilir veya yeni ayakkabı mintlemek için kullanabilirsiniz. Peki bu projeyi özel kılan şey nedir? Projeyi özel kılan en önemli madde olarak en çok popülerliğe ulaşan ve ilk çıkan Move to Earn projesi olması gösterilebilir. Stepn uygulaması kullanıcıları basit bir token ödül mekanizmasıyla daha sağlıklı bir yaşam tarzına teşvik etmekte. Kullanıcıların yürüyüş yaparak ya da koşarak kolayca token kazanabiliyor olması projeyi özel kılan başlıklardan biri. Peki Stepn projesi nasıl çalışır? Oyunu oynamak için öncelikle Stepn uygulama içi pazarından bir NFT spor ayakkabısı satın almanız gerekiyor. Projenin tanıtım videosunda kurucu ortak Rong, spor ayakkabıyı oyuncuların adımlarından beslenen bir madencilik makinesi olarak tanımlamış. Uygulama içerisinde kurucu ortağın madencilik makinesi olarak adlandırdığı farklı hızlara sahip 4 farklı spor ayakkabı türü bulunuyor. Oyuncular bu spor ayakkabılar arasından kendilerine en uygun spor ayakkabı modelini seçerek token kazanabilmek için spor ayakkabının en uygun hız aralığına göre hareket ederek yürüdükçe ve koştukça gelir elde ediyorlar.
Uygulama içerisinde spor ayakkabılarını yükseltmek veya seviye atlatmak isteyen kullanıcılar uygulama içi cüzdanda depolanan kazanılmış stepn tokenlarını kullanabiliyorlar. Bu tokenların oyun içi kullanımı dışında diğer kripto para birimleriyle ve itibari paralarla takas edilmesi de mümkün. Proje Temmuz ayında yeni bir özellikle spor ayakkabıların kullanım ömrü olan sağlık puanlarını tanıtmıştı. Bu sağlık puanlarına göre spor ayakkabılar yıprandığında kullanıcıların bu ayakkabıları kullanmayı bırakması, arzı azaltması ya da ayakkabıları geliştirmesi gerekiyor. Eğer bu yeni özellik olmasaydı spor ayakkabıların sonsuz bir arzı olacaktı. Bu ayakkabılar asla eskimeyecekti ve bu da enflasyon ve nihai fiyat düşüşünü tetikleyecekti. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte Move to Earn projesi olan STEPN'ın ne olduğunu ve özelliklerini inceledik. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve topluluk anketimize katılmayı unutmayın. Haftaya başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi hafta sonları. Hoşça kalın.